Merhaba arkadaşlar, 4 Lastik kanalına hoş geldiniz. İyi seyirler. Bazı yıllarda otomobil ve motosiklet üreticileri ortaya farklı model ve tasarımdaki araçları çıkarmak istemişlerdir. Bugün sizlere en ilginç ve dikkat çekici 3 tekerlekli araçları göstereceğim. BMW Isetta şimdiye kadarki en ünlü ve farklı arabalardan biridir. Ancak Isetta'yı daha da ilginç yapan şey İngiltere'de daha az popüler olan 4 tekerlekli bir varyantına sahip olmasıdır. 4 tekerlekli Isetta İngiltere'de en çok satan araçlardan biridir. Ayrıca otomobilin üretimi 1957'den 1962'ye kadar sürmüştür. Vanderhall Carmel GTS. 194 beygir gücündeki Vanderhall Carmel GTS kusursuz tasarımı ve göz alıcı özellikleriyle karşımıza çıkmaktadır. Özellikle kafa tasarımda geniş ızgara kullanılması otomobilin albenisini arttırmaktadır. ZAP Xebra. ZAP Corporation tarafından 2006 yılında üretilen bu araç 64 km menzile sahipti. Tamamen elektrikli olması ve üretiminin Çin'de yapılmasından dolayı arızalı şarj cihazları da dahil olmak üzere korkunç derecede kalite sorunları vardı. Xebra'nın hikayesinin en tuhaf noktası 2013 yılında ZAP'ın satılan tüm 2008 modellerini geri satın alması ve güvenlik gereksinimlerini karşılayamadığı için onları imha etmesi olmuştur. Bond Bug. Bond Bug, İngiliz şirketi olan Reliant ile birlikte üretilmiştir. Üretim 1970'ten 1974'e kadar 2270 adet Bond Bug üretildi. Citycom CityEl. En ilginç ve dikkat çekici 3 tekerlekli araçlar listemizin sonuncusu Citycom CityEL'dir. İlk olarak Danimarka'da tasarlanan CityEl günümüzde Almanya'da Citycom tarafından üretilmektedir. Araç hakkında çok fazla bilgi bulunmasa da şehir içinde yürüyüş yapmayı sevmeyen insanlar için gözde ulaşım araçlarından biri olmaktadır. Sizler için hazırladığımız videonun sonuna geldik. Daha fazlası için kanalda tur atmanızı öneririz.